Değerli arkadaşlar, bugün İzmir Şoförler Odamızın çok değerli Başkanı Erkan Özkan Bey'i ve değerli yönetim kurulu üyelerini genel merkezimizde ağırladık. Bu toplantıya, görüşmeye Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve ev sahibi İzmir İl Başkanımız da katıldı. Toplantımızın ana gündemi taksicilik sektörünün, taksici esnafımızın yaşadığı sorunlar ve bu sorunların nasıl çözülebileceği ile ilgili istişareler idi. Ee, şu anda Türkiye'de kullanılan e, taksilerin büyük bir bölümü önemli ölçüde eskimiş durumda. En son iki bin on altıda yapılan Ö T V düzenlemesinden bu yana, yani tam dokuz yıldır e, taksilerimiz gitgide yıpranıyor, eskiyor. Hem bu eskiyen araçlar e, çok ciddi e, masraf çıkarıyor. E, şehirde ses, görüntü kirliliğine yol açıyor. E, ve kullanan vatandaşlarımız için, taksiye binen vatandaşlarımız için de konforlu bir ulaşım imkanı sağlamaktan e, uzak duruyor. Bu belki de e, en önemli sorunlardan bir tanesi. E, peki niye yenilenemiyor bu taksilerimiz? Çünkü Ö T V ve K D V'yi eklediğimiz zaman fiyat çok artıyor ve taksici esnafımızın şu andaki fiyatlandırmayla, şu andaki e, finansal tablosuyla da bu taksilerin yenilenmesi mümkün olmuyor. Belki de en önemli konulardan birisi bu. Bir başka önemli sorun, değerli başkanımızın ve arkadaşlarının bize ilettiği korsan taksicilik. Evet, maalesef iki bin yirmi beş yılında e, teknolojinin çok çok ilerlediği ve devletin pek çok konuyu anlık takip edebildiği, sosyal medya uygulamalarına anlık müdahale edip kısıtlamalar getirebildiği bir dönemde maalesef bu korsan uygulamaları yeniden yaygınlaşmış durumda.
E, bu da e, doğrudan taksici esnafımızın işine darbe vuruyor ve piyasanın önemli bir payını e, tamamen kayıt dışı, vergi dışı bir alana taşımış oluyor. Araç sahipleriyle aracı kullanan şoför arkadaşlarımızın arasındaki ilişkiler e, hem hukuki açıdan hem sosyal güvenlik açısından bu da büyük bir boşlukta. En son iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında bir düzenleme yapılmış idi. E, fakat o düzenleme bugünün ihtiyaçlarını artık karşılamıyor. E, taksi sahipleriyle kullanan insanlar arasında da e, her türlü hukuki, finansal ihtilafa maalesef yol açıyor. E, taksi kullanan şoför arkadaşlarımızın işini daha iyi yapması ve müşterilerini daha e, çok memnun etmesi de e, iyi bir eğitimle mümkün aslında. Yani bu konuda da e, detayları çalışılabilecek bir eğitim programının mutlaka yapılması gerektiği ve eğitim programıyla beraber sertifikalandırma ve sertifikalandırmayla beraber işin aslında e, mali, vergi ve sigorta e, kısmının da bir paket olarak çözülebileceği bir alanda yine bu görüşmemizde değerlendirmiş olduk. E, bize ilettikleri bir başka önemli e, husus, e, bu yılbaşından itibaren başlayacak basit usulden gerçek usule dönüş. Yani şu anda e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu açıklamayla beraber bir Ocak'tan itibaren tüm esnafımızın basit usulden gerçek usule dönme mecburiyeti. E, bu da gerçekten e, yüz binlerce e, esnafımızın e, bir Ocak'tan itibaren karşı karşıya kalacağı büyük bir sorun. Bu taksici esnafımızı da yakından ilgilendiriyor. E, gerçek usulde vergilendirme, e, beyanname düzenleme, bunlar kuşkusuz iyi bir vergi düzeninin de olmazsa olmaz konular. Ancak ekonominin sıkıştığı, gelir dağılımının bozulduğu, servet dağılımının bozulduğu, küçük esnafın, KOBİ'lerin e, yüksek faizler ve yüksek maliyetler sebebiyle büyük zorluklar yaşadığı bir dönemde zaten ezilmekte olan esnafımızı bir de bu yükümlülükle ikinci bir zorluğa sokmak, ikinci bir tür zorluğa e, sokmak da gerçekten doğru bir uygulama değil. Belki idealinde ekonominin çok çok iyi olduğu dönemlerde, ekonominin hızlı büyüdüğü dönemlerde, herkesin yüzünün güldüğü bir dönemde ya arkadaş artık e, milletimizin hali vakti yerinde, esnafımızın yüzü gülüyor, KOBİ'lerimiz iyi iş yapıyor, Türkiye'de istihdam artıyor, ihracat artıyor, ekonomi büyüyor. Artık şu vergi konusunda da gelin hep beraber beyanname usulüne geçelim, gerçek usule geçelim belki denilebilir ama o gün bugün değil. Yani bu konuda da E, gerçekten değerli başkanımızın ve e, yönetim kurulu üyelerinin bize dillendirdiği endişeler son derece geçerli ve ümit ediyoruz ki bu ses duyulur. Zaten bugün burada e, genel merkezimizde e, yaptığımız bu toplantı ve istişarenin e, iki amacı var. Bir, hani sorunları mümkün olduğunca kamuoyu daha iyi bilsin. Bir de çözüm önerisi olarak ne yapılabilir? Bu çözüm önerilerinde yine kamuoyunda bir farkındalık oluştursun ve ümit ederiz ki e, şu andaki e, iktidara ve karar vericilere de bir ufuk açıcı e, faydası olsun. E, taksilerin yenilenmesiyle alakalı e, vergi muafiyetinin de aslında zamanı geldi. Yani ekonominin sıkıştığı dönemlerde e, şu anda devlet zaten vergi almakla güçleniyor. Güçle, güçlük çekiyor. Bizim Sadullah biliyorsunuz, Sadullah Kısacık Plan Bütçe Komisyonu üyemiz. Bu yılın bütçesine baktığımız zaman gelir tarafında büyük bir aksama var. İşler iyi olmadığı için, ihracatta sıkışma olduğu için, başta şirketlerin ödediği kurumlar vergisi olmak üzere e, devletin vergi tahsilatında zaten büyük sorunlar var. E, taksiler eski, zaten yenilenemiyor. Şu anda yeni taksi satışından devlet zaten ne Ö T V alabiliyor ne K D V alabiliyor. Ekonominin böyle sıkışık olduğu dönemlerde zaten tahsil edilemeyen, zaten alınamayan verginin bir düzenlemeyle alınmaması hiçbir e, kayba sebep olmaz. Tam tersine ekonominin önünü açıcı, piyasaya hareket getirici sonuçlar getirir. Dolayısıyla e, Ö T V ve K D V'den muaf e, bir uygulama Türkiye genelinde taksilerin yenilenmesi için çok iyi bir fırsat olur diye e, düşünüyoruz açıkçası. Tabii taksilerin yenilenmesi deyince e, teknoloji ilerliyor. Dünyada işler çok hızlı değişiyor ve elektrikli araçlar da dünyada çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Bugün e, Çin'de satılan yıllık yirmi sekiz milyon otomobilin tam on dört milyonu elektrikliye dönmüş durumda. E, elektrikli araçların çok büyük avantajları var. E, birincisi yakıt tasarrufu. Yani elektrikli motor çok daha yüksek bir verimli bir motor olduğu için enerji ısıya dönüp havaya karışmıyor. Enerji doğrudan e, araçların hareketine yönlendiriliyor. Dolayısıyla verim çok yüksek. Ve yine elektrikli araçlarda bakım onarım maliyeti çok düşük. Yağ değiştirme diye bir şey yok. Böyle beş binde on binde bir bakım, böyle bir şey yok. E, fren ihtiyacı az olduğu için gazdan ayağınızı çektiğinizde araba zaten yavaşladığı için balata değiştirme ihtiyacı çok uzun periyotlara yayınlanmış, yayılmış durumda. Elektrikli motorların parça sayısı az, arıza yapma ihtimali daha düşük. Arabada arıza çıkaracak konu sayısı az. Dolayısıyla piyasadan kopmadan tamir bakımla ilgili çok fazla uzun süre araç bir bakıma yatmadan Sürekli aracın hareket halinde olması mümkün ve toplam maliyet açısından da dediğim gibi son derece avantajlı. Elektrikli araçlar çevre dostu. Şehirlerde gürültü kirliliğini sıfırlamış oluyorsunuz. Egzoz gazlarından çıkan o duman ve kötü kokudan anında kurtulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla buradaki avantaj gerçekten çok çok yüksek. Üstelik bu şarj istasyonlarının taksi duraklarına monte edilmesiyle beraber taksilerimizin çalışmadığı ve durakta beklediği saatlerde de şarjlarını takviye etmeleri mümkün. Ve e, şu da önemli ki Türkiye'de bir taksi durağı kültürü var. Onun ayrı bir sosyal dokumuzda yeri var ve elektronik uygulamalarla biraz o gevşeyen durak kültürünün tekrar şarj vesilesi de olsa duraklarında e, yeniden bir e, buluşma noktası olmasına da vesile olabilir diye de düşünüyoruz açıkçası. E, taksi duraklarına e, monte edilecek şarj istasyonları içinde toplu pazarlıkla hem istasyonların montaj fiyatı düşürülebilir hem de şarj, taksi duraklarındaki şarj istasyonlarında kullanılan elektriğe toplu alım olacağı için güzel iskontolar alınabilir. Normal şartlardan daha ucuza taksilerimiz e, duraklarda şarj edilebilir. Bunların hepsi mümkün. Ya bu işleri yapmamış olsak denilebilir ki dışarıdan hani konuşmak kolay, öyle değil. Biz içeriden olarak konuşuyoruz ve taksici esnafımızın da halini mümkün olduğunca anlamaya çalışarak onların da bize getirdiği önerileri de değerlendirerek bunları söylüyoruz. Son olarak elektrikli otomobilde biliyorsunuz artık bizim bir yerli markamız var. TOGG. Ee, bu yerli markamızı, e, modelini, dizaynını tamamen kendi yerli imkanlarımızla koordine ettiğimiz, fiyat politikasını Türkiye'de oluşturulduğu, kendi kontrolümüzde olan şu ana kadarki ilk ve tek markamız. Ee, bu vesileyle bu taksilerin ÖTV'siz K D V'siz dönüşümü ve elektrikliye dönüşümü vesilesiyle de e, TOGG taksilerin e, Türkiye'de kullanılmasının e, biz büyük avantajlar oluşturacağını açıkçası e, düşünüyoruz. Değerli başkanımız ve yönetim kurulu üyeleriyle de şöyle bir istişare ettik. Onlar da hemfikir olduklarını söylediler. Ha, ileride bir ikinci yerli markamız olursa o zaman tabii ki o ikinci yerli markaya da bu fırsatları, bu imkanları açmak gerekir. Ama şu anda tek olduğu için o markayla yapılacak bir projenin de biz e, gayet uygun olacağını düşünüyoruz. Türkiye şu anda dünyada gelen turist sayısında dördüncü ülke. altmış milyondan fazla turist geliyor Türkiye'ye yılda. E bu altmış milyon insanın Türkiye'ye geldiğinde sağda solda çok daha fazla sayıda ve özel tasarımı ve rengiyle de dikkat çekecek bu TOGG araçlarını görmeleri bütün dünyada çok önemli bir reklam olacaktır. Çünkü öncelikle biz kendi markamıza güveneceğiz ki Türkiye olarak dünyada markamıza güvensin. Ayrıca bu tanıtım açısından da iyi olacağını e, düşünüyoruz. Umarız ki e, Şu andaki iktidar, karar vericiler bu önerileri e, dikkate alır ve bir seçimi falan beklemeden bir an önce bu proje başlar diye de ümit ediyoruz. Yok seçime kadar ertelenirse de ondan sonra zaten e, ne yapılacağıyla ilgili ayrı bir dönem başlar, ayrı bir imkan başlar. O zaman bunlar tekrar e, konuşulur. Ben tekrar bu ziyaretler için Erkan Bey'e ve değerli çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Ve şimdi sözü e, İzmir Şoförler Odası Başkanımız Erkan Bey'e veriyorum. Buyurun lütfen.
Sayın Genel Başkanım, öncelikle genel merkezinizde bizi misafir ettiğiniz için, kabul buyurduğunuz için yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla birlikte İzmir Şoförler Odası taksicileri adına sizlere teşekkür ediyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi sektörümüzde önemli sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sıkıntılara da siz göstermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı ayrıca size müteşekkir olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Sayın İzmir İl Başkanımızın bizim odamızı ziyaretlerinde kendilerine sektörümüzle ilgili sorunları ilettiğimizde e, sağ olsun e, bu sorunların Sayın Genel Başkanımızın nezdinde e, tekrar bir istişare edersek e, iyi olur düşüncesiyle bugünkü ziyaretimizin ana sebebi bu. Ayrıca bizim e, İzmir Şoförler Odası olarak e, yaklaşık beş ay önce Ö T V ile ilgili bir çağrımız vardı. Bu Ö T V ile ilgili araçlarımızı yenileyemediğimizi, siz de az önce söylediğiniz gibi araçlarımızın artık ekonomik ömrünü yitirdiğini ve bununla ilgili bir hükümetten Ö T V indirimi beklentimiz olduğunu ifade etmiştik. Ee, sağ olun, siz de bununla ilgili tespitinizle e, tüm kamuoyuyla, Türkiye kamuoyuyla sektörümüzü yakından ilgilendiren Ö T V konusunda çok güzel bir öneri ortaya koydunuz. E, milli üretimimiz, ilk yerli aracımız olan TOGG'un e, taksilerde kullanılması ve bu araçlarda devletimizin K D V ve e, Ö T V muafiyeti yaparak e, bütün araçların yenilenmesine bir fırsat olacağını ve böylece e, hükümetin de e, devletimizin de bir takım reklam giderlerinin e, bu şekilde esnafa kanalize edilerek esnafımızın araç yenilemede e, bir rahatlık e, yaratacağını ortaya koydunuz. Ben bu duyarlılığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten bunun da ilk İzmir'de olmasını e, önerdiniz. Biz İzmir ilklerin şehridir. Bunu e, kabul ediyoruz. İnşallah böyle bir teklif ilgili yerlerden gelirse seve seve ilk e, TOGG aracını İzmir'de e, birlikte e, kurdelesini kesip İzmirlilerin e, hizmetine hep birlikte sunma e, şansımız olur.
E, diğer bir hususları da e, işte vergi konularıyla ilgili e, bu e, T O G Ö T V konusuyla ilgili istişarelerde bulunurken sağ olun toplumun, taksicilerin bir kılcal damarları olduğunu hissettiğiniz için ve devlet tecrübelerinize dayalı olarak bildiğiniz için biz de e, bu kılcal damarlardaki sorunlar ne dediğimizde dediğinizde biz de ilgili sorunları aktardık. Sizlere, sizin de ifade ettiğiniz gibi işte vergi, basit usulden e, deftere geçiş, gerçekten tüm Türkiye'de taksici esnafının e, bir e, olumlu e, bu konuda bir gelişme olmasını beklediği, ümit ettiği bir dönemden geçiyoruz. Yine e, diğer konularla ilgili e, olarak da e, en büyük sıkıntımız Türkiye'deki tüm taksicilerin e, korsan, e, ismini vermek istemiyorum, bir firmanın, X firmasının e, inanılmaz derecede esnafın ekmeğine e, hücum ettiği, ekmeğini bölmeye çalıştığı bir korsanla karşı karşıyayız. Bu konuda da bir yasal düzenleme gerektiğini e, sizlere ifade ettiğimizde de bununla ilgili gereken çalışmayı yapacağınızı parti olarak, Deva Partisi Genel Merkezi olarak e, bildirdiğiniz için ben şahsım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve İzmirli taksici esnafım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi izniniz olursa ben size şöyle söyleyeyim.
Evet. Ha, şu kürsünün önüne mi geçelim? Ha, mikrofonlardan uzaklaşmadan, evet.
Ee, e, şöyle ben de izniniz olursa size İzmirli taksiciler adına İzmir'in simgesi olan Saat Kulesi önündeki bir nostaljik taksimizi simgeleyen bir sarı taksiyi sizlere e, burada e, hediye etmek istiyorum.
Güzel. Çok güzel. Sağ ol. Evet, teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonraki ilerleyen bir sene sonra ve iki sene sonra bu sarı taksinin yerine bir T O G almış olur.
Evet.
Hep birlikte bunu.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu mikrofonları biraz indir. Ha? Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, şimdi.